Kahramanmaraş basın camiasının sevilen isimlerinden gazeteci Ersoy Sevinç'in babası 72 yaşındaki Kıbrıs Gazisi Cafer Sevinç, düzenlenen askeri törenle son yolculuğuna uğurlandı.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Bir süredir tedavi gördüğü hastalığı nedeniyle hayatını kaybeden merhum Sevinç için Abdülhamithan Camii'nde ikindi namazına müteakip cenaze töreni düzenlendi. Tören, Kıbrıs Gazisi olması dolayısıyla askeri protokol eşliğinde gerçekleştirildi. Cenazeye ailesi, yakınları, gaziler, askeri erkan, Kahramanmaraş siyaset, iş ve basın camiasından çok sayıda isim katıldı. Törende büyük bir hüzün hakim olurken gazeteci Ersoy Sevinç ve ailesi taziyeleri kabul etti. Kılınan cenaze namazının ardından Kıbrıs Gazisi Cafer Sevinç'in naaşı askeri törenle dualar eşliğinde toprağa verildi. Katılımcılar hem bir vatan evladını hem de şehrin saygın bir büyüğünü uğurlamanın hüznünü yaşadı. Aksu TV ailesi olarak merhum Kıbrıs Gazisi Cafer Sevinç'e Allah'tan rahmet, gazeteci Ersoy Sevinç ve ailesine başsağlığı ve sabır diliyoruz.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.